Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Star yolunu bitirdim ve şu efsanevi şeyi açacağım, bakalım içinden ne çıkacak. İlk önce bunu alayım. Tamam. Şu şeyi de alalım. Sonra şu efsanevi Star hediyesini açacağız, bakalım içinden ne çıkacak. Hadi bismillah. Kostüm. Güzel kostüm ama. Arkadaşlar. Ay, dur. Güzel kostüm bakın. Nerede? Bina. Heh. Güzel kostüm ama. Değil mi? Arkadaşlar bu arada ee, dur. Şu şeyin arkasında görüyor musunuz mu? Çatlak var. O çatlak. Herhalde şu çatlak bak şuna çok benziyor. Buna çok benziyor. Arkadaşlar. Dokununca da böyle şeyler çıkıyor. Böyle Mortis'in hiper şarjlı şeyi çıkıyor. Arkadaşlar. Öyle. Videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.